Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, 17 Şubat 23 Şubat arasında, yani bu hafta 17 ve 23 Şubat'la ilgili bakalım ne gibi hediyeler varmış. Buraya gelen, şu anda bizi izleyen arkadaşlarımız için, abonelerimiz için neler söylüyormuş kağıtlarımız diyoruz ve kağıtlarımıza başvuruyoruz. Buraya gelen bütün abonelerimize, arkadaşlarımıza, efendim, abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Bildirim zilini de açsınlar. Bir de beğeni yaparlarsa çok sevineceğiz efendim diyoruz. Ve bu hafta yani 17-23 Şubat için neler söylenmiş kağıtlarımız diye bakıyoruz şimdi efendim. Evet. Güzel. Korumalı bir hafta korunuyoruz. Aşk da varmış. Güzel. Evet. Bu haftanın etkileri çok güzel, öyle anlaşılıyor. Aman tadından yenmez yani. Evet. 4 tane kağıt seçtik ya. 5'te yapalım, hadi gel. 5'te yapalım. Öf. Amanin 5 oldu. Evet. Öncelikle büyük arkana kağıtlarının hemen ikisi boy gösterdi. Önce Aziz çıktı. Sonra da Aşıklar çıktı. Bakınız. Aziz ve Aşıklar. Aziz kartıyla korunduğumuzu anlıyoruz. Bu hafta korunaklı bir durumdayız. Ciddi şeyler düşünmeye yatkınız. Bu hafta evlilik kararları alınabilirmiş. Ciddi ilişkiler başlatılabilirmiş ve bu uzun süreli olurmuş. Öyle diyor. Aşk efendim bu hafta aşıklar yani aşklarını itiraf edecekler en sonunda. Ve derece atlıyorlar. Bir basamak yukarıya çıkmalar var, terfiler var bu hafta. Bazıları artık yapmış oldukları işin seremesini, ne derler ona işte, yani Diploma almak gibi falan, yani terfi gibi, başarınızın artık görülür olduğu böyle bir haftaymış. Ondan sonra güzel bir bereketle ilgili, bolluk bereketle ilgili de bir kağıdımız var. Ateş elementi yüksek. Yani girişimcilik olacakmış. Bayağı bir güzel bir motivasyon olacakmış. Yani sonuçları olabilen bir ilişki ya başlamak, bir işe başlamak. Ufacık bir kıvılcıma bakıyor yani. Bir adım attığınız anda onun bereketini göreceksiniz. Bakın, İmparatoriçe. İmparatoriçe anneliktir. Efendim, hamile kalmaktır. Sanatçılar için bir eser yaratmaktır. Yani bir ilham yoluyla bir beste yapmaktır. Bir güzel resme başlamaktır. Üretkenliğin arttığı senaryolara, mesela bu hafta senaryo yazmak için ideal bir hafta, romana başlamak için. Ne bileyim yani, yaratıcılık had safhada. Fakat bu arada şu iki kart da yan yana geldiği için eğer çocuk düşünmüyorsanız, çocuk konusunda çok verimli bir hafta <laughs> olduğunu gösteriyor. Öyle söyleyeyim, bu iki kart yan yana oldu mu efendim, bereket konusunda aktifiz yani. O anlamda da öyle. Bereket bereket. Bu hafta acayip bereketli bir haftaymış efendim. Öyle söylüyor kağıtlar. İyi, çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Şimdi bu 5 kağıdın üstüne yani 6-7 yapsak haftanın bütün günleri falan desek şimdi. Ay korkuyorum da millet böyle Mart'ta şöyle, Mart'ta böyle bilmem ne tutulmalar şimdiden ya kardeşim tutulma tamam doğru, ben notumu almışım. Şuraya neymiş? Bir kere bu ayın sonunda 28 Şubat'ta 9. derecede balık yeni ay olacak. Güzel, balıkla başlıyorsa bir yeni ay 28 Şubat'ta yeni ay Balıkta başlıyor ve yükseleni de yay. Bu nedir? Bu yeni ay bereket demektir ya. Hem yay Jüpiter'dir hem de balık Jüpiter'dir arkadaşlar. İki tane Jüpiter, biri 9. derecede efendime söyleyeyim balık, diğeri de yükseleni, yani o şeyin yeni ayın yükseleni de yay burcu olunca yani müthiş güzel. Ama ve lakin 14 Mart'taysa işte Mart'tan korkmaları o yüzden 24 Mart, yani Başak'ın son derecelerinde 24 derecede ay tutulması oluyor. Yükseleni de boğa. Toprakla ilgili. Toprak nedir? İşte Başak'tır, boğadır, oğlaktır. Onun için astrologların kafa bir gidiyor geliyor, haklılar da. Ben de korktum. Ya şu bereketli günleri iyi değerlendirin diyorum. İşe başlayacaksanız başlayın, senaryo yazacaksanız yazın, resim yapacaksanız, neyle uğraşıyorsanız, bir iş başlatmaksa, bir mesela banka hesabı açtırın ve onu hayal edin, gözünüzde böyle canlandırın. O banka cüzdanı alın. 3 kuruşluk, 5 kuruşluk neyse açtırın yani. Jüpiter saatlerine de dikkat edin. Ha, o saatleri de size bir söyleyeyim bir dakika. Bu kıyamı unutmayın ha. Bunu herkes vermez size. Ekran görüntüsü alın. Bakın. Bunlar saatler ve artılarını eksilerini yazdım. Şöyle eksileri nelerdir, artıları nelerdir belli oluyordur. İşaretlediğim bir şey. Bu ekran şeyini alın. Bakın şu şekil. Tamam mı? Saatleri Jüpiter saati. Jüpiter nedir? Bakın şurada yazıyor Perşembe. Perşembe gününün şeyinde Jüpiter işareti şudur mesela. Tamam mı? Satürn bak. Ondan sonra Cuma, Venüs. Hepsi burada işaretleri var. Günün hangi gezegene ait olduğu, işte pazartesi Ay, tamam mı? Salı Mars, çarşamba Merkür, Perşembe Jüpiter, Cuma Venüs, Cumartesi efendime söyleyeyim Satürn. Pazardan başlatmış haftayı. Güneş. Tamam mı? Burada da saatleri var. Hepsinin yazıyor şurada mesela. 6'dan 7'ye kadar. Pazar günü güneş saatiyle başlıyor işte. Ondan sonraki saati yazıyor. 7 ile 8 arası nedir? Hepsini böyle günü bitirene kadar neymiş efendim? Bitirdikten sonra işte sabah sayısını da burada veriyor. Oy, işte böyle şekerler. Ona göre bir banka şeysi, şu dediğim günleri aklınızda tutun. O günlerin şey yapın. Para para. İşler şey, mesela bir iş görüşmesine gideceksiniz. Ona göre gidin. Açılmayan kapılar açılabilir. Anlatabildim mi? Bu hafta üf, keyifler keka ama dediğim gibi çocuk istemiyorsanız arkadaşlar tedbirli olun, aman ha. Hamile kalınabilir. Ondan sonra böyle libido da yüksek arkadaşlar. <laughs> Yani bu kağıdın hem bereket anlamı var hem de yani biraz erotik bir şey de anlatıyor burada. Gördüğünüz üzere. O kadar söyleyeyim şekerlerim benim. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen abone olun. Beğeni de yapın. Ondan sonracığıma. Şimdi şey de ben burada 28 Şubat'taki bu yeni ay önümüzdeki hafta Cuma'ya geliyor. O zaman o artık Allah'ın emri 24'ünde gene önümüzdeki hafta 24'ünde başlıyor pazartesi. Gene yeni bir hafta ile ilgili bakacağız efendim. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.